Somalı madencilerin kıdem ve ihbar tazminat başvuruları başladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Işıklar, Geventepe ve Atabacası Kömür Ocağı'nda çalışan işçilerin kıdem ve ihbar tazminat başvurularının başladığını belirterek başvuruların 28 Eylül'e kadar TKİ'ye bağlı Ege Linyitleri İşletmesi Müdürlüğü'ne yapılabileceğini bildirdi. Dönmez, Eymez Kömür Ocağı'nda çalışan, başvuruda bulunup tazminat almaya hak kazanan 2050 madencimize de toplamda 36,2 milyon liralık kıdem ve ihbar tazminatlarını ödedik. Madencilerimize dün olduğu gibi bugün de destek olmaya, haklarını korumaya devam ediyoruz, dedi. Elektrikte 236 milyon liralık kapasite mekanizması desteği. Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi 39 elektrik üretim santraline Haziran ayı için toplam 236 milyon 36 bin 397 lira kapasite ödemesi yapacak. Buna göre ödeme yapılacak santraller arasında 12 yerli kömür yakıtlı termik santral, 5 yerli ve ithal kömür yakıtlı termik santral, 14 doğalgaz yakıtlı elektrik santrali ve 8 hidroelektrik santrali bulunuyor. Mekanizma kapsamında en yüksek ödeme 15 milyon 36 bin 954 lirayla Soma Termik Santral Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ne yapılacak. Çin, yenilenebilir enerji yatırım bütçesini 31,5 milyar dolara çıkardı. Çin Ulusal Enerji İdaresi ile Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu tarafından ortaklaşa yayımlanan bir genelgeye göre Çin'in 2020 yılında şebekeye bağlı kurulu rüzgar enerjisi 11,1 milyon kilowatt, fotovoltaik enerji kapasitesi ise 33,1 milyon kilovata ulaşacak. Bu projenin toplam yaklaşık 31,54 milyar dolar yatırımla hayata geçirileceği belirtildi. Rosatom, rüzgar enerjisine yönelik yatırımlarına devam ediyor. Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ni inşa eden Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu Rosatom'a bağlı Novawind AŞ, Rusya'nın en büyük rüzgar enerjisi santrali Adigea'nın ardından ülkede iki santral daha inşa etmek için çalışmalarına hız verdi. Novawind, Stavropol Krai bölgesindeki Karmalinovskaya Rüzgar Enerji Santrali ile Rostov bölgesindeki Marçenkovskaya Rüzgar Enerji Santrali'nin inşaatına başladı.